Günaydın arkadaşlar. Aydın Nazilli Perşembe Pazarı'ndan Yörem Mobilya'nın Bebek Her Şeyin Zera Halı'nın önünden ben çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler saygılar sunuyorum efendim. Bugün Arefe, bayram öncesi Arefe, herkese şu an şimdiden sağ ol ablacığım, teşekkür ederim. Şimdiden Kurban Bayramımızı kutluyorum. Rabbim sağlıklı, huzur içinde geçmesi temenni ediyorum. Kes, kurban kesecek olanların da Allah kabul etsin. Kesmeyenlere de Allah yardımcısı olsun. Birlik, beraberlik olsun inşallah. Şöyle gösterelim. Çiçeğini göstereceğim de çok güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arkadan geliyor, büyük boy arkadaşlar. Şöyle gösterelim. yirmi dörtlük saksıda büyük ihtimalle. Bu böyle beş yüz arkadaşlar. Bu iki yüz elli, iki yüz, iki yüz. Bu iki yüz elli arkadaşlar. iki yüz elli. Bunlar üç yüz elli arkadaşlar. Burada da yine orkidelerimiz var. Şöyle gösterelim. Tek dallarımız burada genellikle çift dal arkadaşlar. üç dal, dört dal. Bu orkidemiz dört dal beyaz. Bu dört dal arkadaşlar. iki dal, iki dal. Bunlar yedi yüz elli arkadaşlar. Şöyle renklerini gösterelim. Bu şekilde. Şöyle. Bunlar yedi yüz elli. üç yüz elli. Deve tabanlarımız şöyle gösterelim. Bunlar iki yüz arkadaşlar. İthaller üç yüz elli. Bunlar yüz elli. Beş buçukluk saksılarımız elli arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Dün Denizli'ye babamı çıkardık çok şükür hastaneden. Köye götürdük. Dün yayınladım. Köyde e, iş yaptık. Durmadık yine arkadaşlar. Annemin patatesleri vardı. Onları yol, şey yaptık. Video çekecektim de çekecek olan olmadığı için çekmedim. Patatesleri şey yaptık. Postanları çapladık arkadaşlar. Arasını sürdük. E, biberlerimizi çapladık. İnşallah yiyeceğiz. Şöyle gösterelim efendim. Burada şöyle pembesi, kırmızısı var arkadaşlar. Burası iki yüz. Astrid var, Rosalinda var, yıldız var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Burada şöyle sukulen çiçeği arkadaşlar. Süs yoncalarımız yüz on. Mum çiçeklerimiz yüz seksen. Bordo ve şeker pembesi var. Kalp kalbe karşı var. Ahtapot var iki yüz arkadaşlar. Tesbihlerimiz yüz elli. Şöyle gösterelim. Muhteşem arkadaşlar. Bunlar iki yüz elli. Auramız var üç yüz. Dış mekan bitkisi. Yıldızlarımız yüz elli arkadaşlar. Margaritamız var. Kauçuklarımız var iki yüz elli. Kentyamız var arkadaşlar.
Yani çilek güzel, ben
Şu şekilde gösterelim efendim. Bu birinci tezgahımız. Evet, fark ettim abla. Burada gülümüz var. Kokulu pembemiz var. Şöyle gösterelim efendim. Kırmızı gülümüz muhteşem. Zakkumumuz, fırçamız, biberiyelerimiz, gardenyalarımız, biberlerimiz, pitoslarımız, fesleğenlerimiz, kanayan kalp kızılay çiçeğimiz var. Beni unutma var. Japon gülümüz var arkadaşlar. Sıkaslarımız, yıldız yaseminlerimiz var. Fesleğenlerimiz, süsümbüllerimiz, ortancalarımız, evgili var. Şöyle göstereyim efendim. Hanımelimiz var. Leyla'mız, Defne'miz, Melisa'mız, Sellukamız, İzmir sarmaşığımız var. Burada yine rozetlerimiz, mercan köşklerimiz var. Şöyle göstereyim efendim. <laughs> Burada şekerparelerimiz var. Şöyle gösterelim. Kırmızı renkler çok güzel. Bunlar yüz elli. Kohlelerimiz kırmızı yüz elli. Yağlı begonyamız yüz elli. Burada dualarımız var. Yıldızlarımız var efendim. Ortancalarımız çok güzel. Kırmızı var. Koyu kırmızı var. Pembe var. Efçik var. Bunlar yüz yetmiş beş arkadaşlar. Dracaena kompleksimiz var. Şöyle gösterelim. Burada dikenler taşlarımız var. Dua çiçeğimiz var. Anastasya'mız, kamelyamız, zamuyamız var. Kalançolarımız var arkadaşlar. Sardunyalarımız arabanın içinde. Havasızlıktan böyle. Eğer elinizdeki bitkiler bu şekildeyse arkadaşlar havasızlıktan oluyor. Sardunya çok suyu sevmez ama havasız hava alması gerekiyor. Maalesef arabanın içinde olduğu için bu şekilde çiçekleri mahvoldu. Hostalarımız var. Marantalarımız var. Dualarımız, ithal kılıçlarımız, starliçemiz. Burada kasımpatımız var. Şöyle tek dal orkidelerimiz var efendim. beş yüz elli. Burada yine şamadorlarımız, gül begonyalarımız, orkidelerimiz var lütfen. Guzmanyamız var dört yüz, bunlar iki yüz elli. Burada yine kılıçlarımız var.
Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ümidinizi hiçbir zaman için yitirmeyin. İnşallah bugününüz dünden daha güzel, yarınız ise bugünden daha güzel geçmesi temenniyle. Şimdiden herkese hayırlı bayramlar. Mutlu, sağlıklı günler dilerim efendim. Allah'a emanet.